Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle oyunun adını bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir dişçiden kaçacağız. Bu kötü bir dişçi.
Evet.
Arkadaşlar ilk önce kulaklığı bir Elanur'a verelim çünkü o başlayacak. 3, 2, 1'i verdik.
Arkadaşlar ben de buradayım. Unuttuğunuz yorumları da yazın. Like atma, abone olma unutmayın.
Evet.
Aha.
Tamam, merdivenden tırmanıyoruz.
Tamam. Arkadaşlar ben bu birisi şey yapayım. Ben bunu yapayım. Tamam, gelmesi lazımdı çünkü.
Arkadaşlar sıra bende. Bölüm bölüm oynuyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, sırayla oynuyoruz çünkü böyle haksızlık olur.
Arkadaşlar öldüm.
O yüzden bir daha Defne oynaması lazım çünkü böyle bölüm bölüm oynuyoruz.
Bölüm bölüm.
Ha, bölüm bölüm. Ya neyse bir şey olmaz ya.
Bölüm ne? Hadi basın abi. Tamam arkadaşlar. Geldik şimdi biz onu açacağız. Tamam arkadaşlar.
Biz bir tane bir video yapmıştık. Speedrun'da o da acayip çok like vardı.
Arkadaşlar bu abi ölüyor. Ölenleri geride bırakacağız.
Ya bir şey olmaz. Bence onu beklerim çünkü bazen
Lazım olabilir.
evet.
Arkadaşlar bu hiç zıplamıyor bak. O zaman onu trollememiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar direkt öldü bu.
Evet. Tek yürüdü hem de zıplamadı.
Evet arkadaşlar.
Bizim tam 36 abone var. O da iyi.
Arkadaşlar bu neden ileri gitmiyor? Arkadaşlar oyundan çıktığı için devam ediyoruz.
Yok dur. Bu kişiyi bekleyelim. Çünkü çok yalnız.
Arkadaşlar ölmemiz lazım.
Benim sıram. Arkadaşlar.
Arkadaşlar onu bırakmamız lazım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben tuvalete.
Evet. Defne'ye tuvalete gitmesi lazım. Tamam arkadaşlar. Ben ölmeyeyim. Ama birisiyi bekleyeyim.
Orada ben nasıl yine gelirim? Arkadaşlar ben hiç bilmiyorum nasıl oraya geleceğim. Oyuna çıkıp yine mi yapayım? Yok yok yok. Yoksa olmuyor. Yok. Bir şey lazım. Neyse onu bırakalım. Yine gidemiyoruz işte. Hayır. Çok komik sesler çıkartıyor çünkü.
Ben dişleyi çok sevdim.
Tam arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunda bir dişlekler var.
Öldüm arkadaşlar.
Aa.
Çünkü çok iyi yürümedim için.
Arkadaşlar herkes tuvalet ne demek biliyordur.
Evet. Allah. Oo, arkadaşlar yanağım kaşınıyor.
Arkadaşlar son anda iyi kaşıdı.
Tamam, ben zaten aşmıştım arkadaşlar. Gitmediğim için çünkü nasıl görecektim? <laughs> Neyse bir şey olmaz.
Devam edelim arkadaşlar.
Şimdi Defne'nin sıra. Aa, buradan nasıl yapacağız arkadaşlar?
Arkadaşlar. Evet, burada yapamıyoruz ama sorun yok arkadaşlar.
Şuradaki kişi iki tane böyle 3'te onu bekleyelim.
Evet, 3'te arkadaşlar 3'e gidelim.
3'e gidemiyoruz çünkü aşağı geldik ya, yukarı geri gidemiyoruz.
Aa, doğru ya, biz buraya düştük. Buradan bir tırmanalım. Arkadaşlar buradan bir tırmanmayı deneyeceğim.
Tırmanamıyor.
Dur. Arkadaşlar o bize yukarıdan bakıyor. Hey, hey, gel diyor.
Evet.
Arkadaşlar 3 inşallah gelir 3. bölümdeki.
Evet.
Daha fazla duyuyoruz buraya gidince. Sesine bakın arkadaşlar ya. Ha. Arkadaşlar beklememiz lazım. Gelecek mi birisi?
Ama
Arkadaşlar buradan başka bir oyuna ışınlanabiliyorsunuz.
şunu oynayalım, şunu oynayalım.
Buna basınca.
Dur.
Arkadaşlar sonra arkadaşlar oynamayacağız, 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 olmaz.
Dur, dur, dur.
Böyle oyunlar. Ama şu anda biz geçemiyoruz. Bu kadar da. Bir de burada televizyona bakıyoruz.
Bence başka bir şey oynayalım.
Arkadaşlar ben burasını televizyon olarak uydurdum.
Hı. Gel başka bir şey oynayalım.
Arkadaşlar başka bir oyuna geçmemiz lazım.
Çünkü hiç...
Burada biz kaldık yani. O yüzden
Ay yok, geliyorlar. Dur arkadaşlar, geliyorlar. Birazcık beklememiz lazım.
evet arkadaşlar, geldikleri geliyorlar.
Orada beklesene.
Hayır Elanur olmaz. Burada bekleyeceğim. Arkadaşlar nasıl da bağırıyor ya ama.
Evet.
Tamam arkadaşlar, ben dişliği bekliyorum. Arkadaşlar bir kişi gelmiş.
Evet. Şimdi <laughs> yani bilmiyorum ne diyeceğim de ama bir şey olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar tamam.
Şunu birazcık.
Arkadaşlar şimdi ona açacağız.
Evet, hem de troll yapma. Yoksa hep o da sana troll yapıyor.
Arkadaşlar gözünüz iyi görüyor mu?
Evet.
Görmüyorsa
Arkadaşlar benim dedem konuşuyor. Öyle olmaz ama.
Tamam, bir şey olmaz. Bazen insanlar da böyle dedelere konuşur.
konuşur.
Değil mi?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Değil mi? Değil mi arkadaşlar?
Dedeleri olur.
Ama olmaz yine de böyle ya. Olmaz. <laughs> Arkadaşlar.
O nasıl zıplamadı arkadaşlar?
Tamam ben geçeceğim.
Bütün arkadaşlarınıza merhaba.
Evet.
Trollemedim arkadaşlar. Vallahi trollemedim.
Evet. Hiç troll elmedi.
Defne, Elanur.
Aa arkadaşlar öldüm ya.
Arkadaşlarına merhaba.
Neyse Elanur'a verelim bir. Elanur bir geçsin. Ondan sonra sıra bende oluyor. Zaten sıra ondaydı.
Evet. Tamam. Şimdi Allah arkadaşlar.
Kay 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 kay.
Geç.
Arkadaşlar ölecekti ama vallahi güzel geçti. Zıplıyoruz ve
Oh! Geçtim arkadaşlar.
geçti, sıra bende oluyor.
Evet.
Ama ilk önce onları açmamız lazım.
Evet.
Arkadaşlar mavi mavi mavi.
Hı.
Tamam. Tamam.
Tamam. Hadi gel.
Arkadaşlar merdivenden çıkıyoruz şimdi.
Evet.
Arkamdan geliyor baksana.
Tamam. Kim yukarıda?
Arkadaşlar ben ilk gideceğim.
Dur, benim sıram. Benim sıram.
Arkadaşlar benim sıram çünkü Elanur az öncekini oynadı ya.
Evet. O yüzden.
Benim sıram benim sıram diyor.
Hayır, şaka yaptım arkadaşlar. Gerçek yapmadım.
İyi tamam. Tamam tamam tamam.
Tek şaka yaptım ama <clears throat> Tek Defne'yi kaldırmak istedim ama. <laughs> Neyse yani bir şey olmaz o da.
Tamam arkadaşlar, dişleklerden kesinlikle oynamak istiyorum ama dişleklerde belki Elanur oynayacak. Dişlek bölümünü ben çok seviyorum arkadaşlar.
Çünkü ama ben tek azıcık oynadım ya. Kaç kere oynadım bile.
Arkadaşlar dişlek de böyle yapıyor. Dişlek, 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 dişlek.
Benim sıram arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi benim sıram. Aşağı gidiyoruz. Dişlekler.
Arkadaşlar dişlek çıktı ya. Ben bu dişlekleri yapmak istiyordum.
Çok özür dilerim Defne. Ya bunlar.
İkimiz de bir kere deneyelim. İkimiz de dişlekleri seviyoruz ya.
Tamam tamam. Sevdiğin için.
Ben geri döneceğim. Aa, dişleğe yapıyorum.
Ah.
Arkadaşlar ben bir deneyeyim.
Tamam.
Eğer ben de yapamazsam Elanur yapacak tabii ki de.
Evet.
O arkadaşlar şu dişleklerden de bir kaçsak.
Kaç!
Ha, arkadaşlar.
Oo, az kalsın yakalıyordum he. Ama haksızlık olacak çünkü ama senin de yerse. O da haksızlık olacak.
Arkadaşlar dişleklere yakalanmam inşallah. Çünkü bu dişlekler çok tehlikeli. Bu dişlekler asıl kötü.
Evet.
Arkadaşlar çıkıyoruz şimdi Elanur'a vereceğiz.
Evet. Tamam, benim sıram.
Evet ay.
Ben burada tek oynayacağım çünkü ben burada acayip iyiyim. Değil mi?
Arkadaş seni bekliyorum. Sen
Allah. Arkadaşlar hadi gidelim bile.
Bak.
Sesler acayip garip.
Evet dişlekler de acayip garip. Aha, acayip garip bir ses çıkartıyordu.
Evet. Hem de nasıl?
Evet arkadaşlar sıra bana geçti.
Evet. Bu arkadaşlar bu en zorusu.
Hop. Arkadaşlar şu an Elanur şeyde duruyor. Koltukta, ben de ayakta duruyorum. Ama bir şey olmaz.
Evet. Bazen kim geçecek ama bunu?
<laughs> İşte bekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
O gelen arkadaşı bekleyeceğiz.
Şuradaki iki tane kişi daha var. 8'de.
Evet arkadaşlar 8'i bekleyeceğiz.
Ah, şimdi geliyor.
Arkadaşlar bu neden oradan zıplamıyor?
<laughs> Ya çok salaklar ya.
Salak değiller.
Tamam, birazcık salak da çünkü zıplamıyorlar.
Hayır salak değil. Salak ayıp bir şey.
Tamam.
İyi. Da iyi, iyi, iyi.
Tamam bakalım, arkadaş olalım diyeceğim arkadaşlar.
Yo arkadaş olma, onlar erkek.
<laughs> Bir şey olmaz. Erkekse de bir şey olmaz. Benim erkek arkadaşım var iki tane.
Ay. Arkadaşlar. Evet şimdi.
Dur arkadaşlar, yanlış kişiymiş. Adını bilmiyorum ben senin.
Neyse hadi.
Evet arkadaşlar, neyse. Arkadaşlar trolledi ama.
Ama aslında ben oynamayacağım çünkü benim sıram değil.
Evet arkadaşlar.
Bu hileci yapıyor.
<gasps> Arkadaşlar.
Ha! O hile yaptı çünkü troll yaptı.
Evet arkadaşlar.
Haksızlık.
Arkadaşlar ben buradan geçmem. Hayatta geçmem. Pembeyi döndürsene adam.
<laughs>
<gasps> Bilmiyorum adını. Adam dedim o yüzden.
Böylece.
Yeşil döndürür müsün adam? Ah. Neyse arkadaşlar.
Hadi.
Ya bassana.
Kanka.
Kafana bir şaplak atarım he.
<laughs>
Hadi.
El. Hadi kanka hadi. Troll yaparsan küseriz.
Evet. Arkadaşlar adı neymiş? Jıkı jıkı jıkı. Arkadaş.
Evet arkadaşlar. Onu bırakmalım yoksa lazım olabilir.
Evet. O lazım olabilir. Evet, şimdi yeşili açıyoruz ona. Ay.
Sakın. Troll yapma. Def.
Ya troll yapmıyorum. Arkadaşlar onu geçirmeye çalıştım ama olmadı. Tamam arkadaşlar.
Oradan nasıl geçti arkadaşlar?
Arkadaşlar ya unutmuşum, dalmışım şeye. Arkadaşlar o kendi düştü. O kendi yürüyüp düştü ama.
Evet, troll yapmadı. Tek böyle bırakmak istedi.
Ve bırak. Tamam arkadaşlar.
Dikkat et oğlum.
Hop.
Hadi.
Arkadaş. Allah. Hayır. Döndürmeseydi. Arkadaşlar o kendi atladı.
Ya. Evet, niye atlıyor anlamadık. Tamam, bu kadar iyi.
Vallahi anlamadık. O, arkadaşlar yanlışlıkla yaptım. Tamam geç. Hadi geç oğlum.
Ya o yine zıpladı.
Arkadaşlar.
Niye zıplıyorsun kanka?
Evet arkadaşlar, bu neden zıplıyor? Arkadaşlar trolleyecektim az kalsın. Trollemek de istemiyorum. Geç. Allah'ım ya.
Oğlum geçsene.
Geç.
Arkadaşlar bu geçmiyor. Tamam.
Hadi ne olur zıpla. Zıplamazsan.
Hadi geçsene. Allah'ım ya.
Tamam, benim sıram şimdi arkadaşlar.
Evet. Evet şuradan bir çıkayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bayağı bir zor ama Elanur'a bence.
Yok, hayır, hayır, hayır. Bana yapacaksın.
Tamam.
Hayır, bana yapacaksın. Yapamazsan küserim senden.
Hadi geç bakayım Elanur.
Niye turuncuya basma? Ha.
Bastı. Şimdi sen ona...
Maviye.
Evet mavi. Unuttum da. Mavi miydi? Kırmızı mıydı?
Yaptım.
Arkadaşlar geçmiştir şu mavili.
Yok, geçmedi.
Nereden biliyorsun?
Çünkü orada göremiyorum bile. Arkadaşlar niye bekliyorsun anlamadım da. Ne oldu?
Arkadaşlar. Elanur aşağı atlasın.
Hayır, atlama.
Arkadaşlar basmıyoruz. Heh,
Heh, sonunda. Ey, benim sıram çünkü.
evet. Kırmızıya bas. Tamam. Çıktı oğlan çocuk.
Turuncu.
<laughs> Tamam arkadaşlar ya.
Şimdi Defne sıra.
Arkadaşlar sen arkadaşlar neden? Tamam ben devam ediyorum. Ay bir anda bağırdım be. Arkadaşlar aslında bu otobüse binmemeniz lazım. Önüne binmeniz lazım. Çünkü bakın ne oluyor eğer binerseniz. Göstermek için yapıyorum. Ya! Arkadaşlar burada kalıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Ne güzel dışarı çıkmıştık.
Evet, benim sıram şimdi.
Evet arkadaşlar ama arkadaşlar boss'ta Elanur ölürse ben ona tabii ki de yardım edeceğim.
Ama o yapmıştı bir kere.
Onun için oynayacağım.
O ya haksızlık.
Ay haksızlık. Arkadaşlar yapamazsa ben yapayım. Çünkü boss en kötüsü, en zoru.
Arkadaşlar hayır, haksızlık. Haksızlık çok yakında.
Haksızlık değil de haksızlık.
Evet. Oo.
Oo!
Arkadaşlar.
Kur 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 kur.
Hayır.
Arkadaşlar Elanur bence ölecek çünkü o da yeni alıştı bu bosslara.
Haksızlık oldu.
Elanur neden bağırıyor?
Hayır. Ne? Nasıl ölmedim? Çan kanka. Ölüm. Tamam.
Tamam arkadaşlar.
Ama arkadaşlar sırayla yapalım bence.
Evet, boss'u sırayla yapalım.
Evet. Ama daha şey yap. Daha benim 4 kalp.
Arkadaşlar vurmamız lazım.
Ama haksızlık olacak. Sen de daha çok uzun sürecek. Evet ben biliyorum arkadaşlar. Uzun süreceği biliyorum. Neyse ama bir şey olmaz.
Arkadaşlar vuralım ona. Dişlik, bu da dişlek olmuş. Hayır. Ya dede ama. Arkadaşlar olmaz ya, dedem konuşuyor, olmaz. Komik değil bir de.
Ama Defne haksızlık bu.
Ne haksızlık.
Neyse.
Değil arkadaşlar, haksızlık değil.
Ama ben hiç yapmadım burada. Hiç sıfır kere.
Arkadaşlar kaçalım.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu yenmemiz lazım.
Hadi Defne
Evet. Bir kalbi kaldı. <laughs>
Arkadaşlar bir kaybı kalmıştı.
Ve yenildim.
Evet az kalsın yeniliyordu.
Oyuncu ben de bağırdım be.
Allah be ben bağırma.
Gene bağırıyorum.
Bağırma istemiyorum.
Sen bağırdın ama bir video. Bir kalple mi devam ediyor? Arkadaşlar bir ölen şimdi.
Öldü, öldü arkadaşlar.
Öldüm, öldü, öldü. Arkadaşlar bu sefer
Bana niye yok? Arkadaşlar bu en zorusu.
boss, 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 boss.
Bu acayip zor çünkü. Aa arkadaşlar hayır haksızlık.
Hayır, haksızlık değil.
Haksızlık değil de. Oo arkadaşlar az kalsa beni yakalıyordu.
Arkadaşlar Elanur ölecek. Elanur vursana.
Yapma, kaçmam lazım. Ben önce bir uzakta durayım. Oo! Bak sana demiştim çok yakında olacaktı diye.
Aha. Arkadaşlar. Aha.
Beni nasıl yapmadı?
Arkadaşlar bunlar hızlı gidiyor. O haksızlık tek. Ne zor.
Allah arkadaşlar yardım! Haksızlık! Beni çok yakında olmuştu. Arkadaşlar bu acayip.
Arkadaşlar. <laughs>
Ya.
Ne çok beğendim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Elanur bağırmasın mı bağırsın mı yorumlara yazın lütfen çünkü hep bağırıyor.
<laughs>
Duyuyor.
Bir bile vuramadım.
Böyle olmaz.
Aa! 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 Aa!
Elanur kendini bir öldür, tamam mı?
Aa!
Olmaz böyle.
Ama ölünce sen hep yapabiliyorsun ama. Haksızlık olacak.
Ama ben de öldüm. Vursana ya, vur.
Ama haksızlık, o benim çok yakındaydı. He he. Tamam şimdi oradasın. <gasps> Bir kalp bile yapamadım. Arkadaşlar yardım.
Arkadaşlar Elanur'un canı galiba çok az kaldı. Ölmeye az kalmış yani Elanur.
Evet. Evet. Ya arkadaşlar yardım olar mısınız? Ne olur.
Arkadaşlar like atarsanız Elanur daha da güçlenecek.
<gasps> Vur vur vur. Ne olur. Ne olur.
Arkadaşlar
Ne olur beni vurma. No.
like atmamışlar galiba.
Oo, oy be.
Arkadaşlar like atmamışlar galiba.
Bence like almıştı. <gasps> Allah.
Vallahi ölecektik be. <laughs> Elanur ya. <gasps> Çok komik.
Aa, ama hayır, haksızlık.
Arkadaşlar ölecek, çok az kaldı ölmesine. Bence Elanur direkt öldürsene kendini. İşe yaramayacak.
Ama sonra senin sıran.
Evet. Ama ben yenince kötü olmayacak mı? Arkadaşlar. <laughs>
Ama sen hep kazanıyorsun. O haksızlık olacak.
Elanur bir şekilde ölecek yani.
<gasps> Hayır ölmeyeceğim. Arkadaşlar yorumları yazın. Öleceğim mi ya da ölmeyeceğim mi?
Tamam ben birazcık devam edeyim. Ben devam edeyim.
Tamam. Al.
Arkadaşlar!
Ver ver ver.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi Defne bana için yardım edecek. Çünkü ben çok yavaşım.
Arkadaşlar ben bu oyunu bayağı bir iyi oynuyorumdur. Bir de burnuna vurayım senin. Senin kafana vurayım. Arkadaşlar kafasına vurunca daha hemen canı gidiyor. Arkadaşlar şöyle dönmeniz lazım.
Hemen zıpla.
Arkadaşlar öldük.
Benim sıram.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.